Tunus patates iade etmiş. Tunus beğenmiyor Türkiye'nin yolladığı patatesi. Şimdi iç, iç piyasada satacaklar. Zaten yani barınma hakkı, barınma güvenliği falan filan demiyorum. Yani bunlar zaten yok. Şunu demek istiyorum. Çok apolitik bir insan evde oturuyor. Politikaya karışmıyor. Kimseye için konuşmuyor. Siyasi görüşte yok. Umurunda da değil. O da güvende değil. Ya o da yediği bir şeyden zehirlenebilir. İçkiden kaç kişi hocam? Rakıdan kaç kişi hastanede?
elli kişi öldü.
Olacak iş değil bunlar yani.
elli dokuz kişi öldü. Senin söylediğin çok doğru. Aslında Türkiye'de bir devrim oldu. on beş Temmuz yargısı dediğimiz şey bir devrim yaptı. Senin söylediğin, insanlar burada hukukun palavra olduğuna inanırdı. Yani hukuka gerek yok. Zaten genelde temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorluğu olan bir toplumun hukuksal hakları vesaire, benim hakkım var şu bu falan. Yani adamı korkutursun. Yani şimdi hak hukuk arayana işte sen P K K'lısın dersin, FETÖ'cüsün dersin, bilmem ne dersin. Şimdi yapılan bu. Yani her muhalife ya FETÖ'cü diyorlar ya P K K'lı vesaire şu bu filan. Şimdi hak ve hukuk bir palavra laftı.
Yabancı, yabancı köpeği. Bu da yeni bir şey de var. Batı ile ilgili olan Amerika satılmış İsrail uşağı falan böyle.
Yani normal olarak hukuk, hak arama sömürüldüğüne inanmıyor zaten.